Bugün sınavın ilk günü. 100 alacağımı düşünüyorum ya. <laughs> Çok sinsi biriyim. Ben de 100 alacağımı bekliyorum. Ama sınava hiç çalışamadım. Nasıl 100 alacağım? Buldum. Tabii ki de kopya çekerek. Dırırı. İnşallah 100 alırım. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Merhaba çocuklar. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? Öğretmenim hepimiz çok iyiyiz. Bence hemen sınava başlayabiliriz. Ay dur çocuğum dur daha açıklayacağım. Sınav süremiz 40 dakika. Ondan sonra bana soru sorabilirsiniz. Hadi başlayalım. Tamam, oh çabuk başladık. Hadi çocuklar sessiz olun. Çocuklar sınav kağıtlarınızı dağıttım. Hadi başlayın. Ben de şuradan bari sınavda hangi sorular varmış diye bakayım. Evet, şu şuraya, şu şuraya. Buldum. Birinci sorunun cevabı A. Sonra şu B, A, S, L. Tamam. Ay kız, niye bağırıyorsun öyle Salyan? Özür dilerim. Bir daha bağırma, tamam mı? Tamam. Özür dilerim çocuğum. Senin adına bir lakap takmıştım Salyoz diye. Özür dilerim pamuk şeker. <laughs> İşte buldum ya. Şöyle birinci sorunun cevabı A, L, L, İnşallah diğer soruların cevabı böyle dümdüz gider. Şu zıp zıptan biraz kopyalayayım. Hey zıp zıp, bana biraz kopya versene. Kalem vermem. Kopya vermem. Silgi vermem. Uç vermem. Umut hiç vermem. Ay tamam tamam. Kopya vermezsen verme ya. Ben de pamuk şekerden isterim. Merhaba. Pamuk şeker, ben sana aşığım biliyor musun? Ne? Ben sana aşık olduğum için bana kopya verir misin? Tabii bakabilirsin kağıdıma. Benim kağıdım bitti. Sağ ol.
<laughs> Ona aşık değildim. <laughs> Ne? Kopya kağıdı aldı çakar. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim zıp zıp bir soru mu soracaktın? Kağıdın hani nerede? Ben soru sormayacaktım da. Dondurma pamuk şekerden kopya çekti. Sana aşığım diye kağıdını aldı. Ne? Tamam sen yerine geç, ben bu işi halledeceğim. Teşekkür ederim öğretmenim. Oh, oh. Kopya çekmek neymiş gör. Şşt, pamuk şeker. Dondurma. Bu kağıt kimin böyle? Öğretmenim özür dilerim, ben pamuk şekere aşığım diye yalan söyledim ve kağıdını aldım. Pamuk şeker, bunu senden hiç beklemezdim. Özür dilerim öğretmenim. Çok özür dilerim. Ne olur aileme söylemeyin. Aileni söyleyeceğim. Senin de söyleyeceğim. Sınav kağıtlarınızı verin bana. Ama öğretmenim daha kopya çekmem bitmemişti. Utanmadan söylüyor bir de ya. Ver şu kağıdı. Ver. Sizin sınavınız bitmiştir. Ailenize haber verince sizle görüşeceğim. Hadi çıkın artık. Hadi artık oturun siz burada ya. Of. Kopya çekmek gör. No, çok kopya çekmek neymiş gördü işte. Benim de kağıdım bitmişti zaten. Şöyle vereyim. Öğretmenim, benim sınavım bitmiştir. Tamam zıp zıp, sen oturabilirsin. Ha zıp zıp, bu arada arkadaşlarının kopya çektiğini söylediğin için senden rica ederim. Teşekkür ederim. Öğretmenim hiç sorun değil. Ben her zaman böyle size yetiştiririm. Yetiştir kızım, yetiştir. Seni sınıf başkanı seçiyorum. Oley! Kopya çekenleri söyledim. O yüzden sınıf başkanı seçildim. Demek kopya çektiğimizi o söylemiş. Ben de onun bütün gerçeklerini söyleyeyim bari. Üf! Artık gidiyorum ben beden dersine.
Merhaba. Ben seninle konuşmuyorum zıp zıp. Aa, ne oldu Pamuk Şeker? Konuşma benimle. Merhaba. Merhaba. Of zıp zıp, ben seninle konuşmuyorum ya. Git bir başımızdan. Ne? Niye ya? Çünkü kopya çektiğimizi söylediğin için. Ne? <laughs> Oh oh. Sonunda haddini öğrenmiştir. Evet. Gidelim. Trip atma. Atmıyorum zaten. Sonunda şu sınav kağıtlarını okuyayım. Tamam, bir hafta sonra sınav kağıtlarını veririm onlara. Bir hafta sonra. Sıra değişikliği yaptığımız için çok mutluyum. Ama öğretmen bize 100 vermek zorunda yani, değil mi Pamuk Şeker? Evet. Ah, öğretmen geliyor. Evet çocuklar, sınav kağıtlarınızı açıkladım size. Hemen sana söylüyorum. Dondurma sen 0. Pamuk Şeker sen de 0. Zıp zıp aferin sana, hep böyle devam et. Arkadaşların kopya çektiğinde de söyle. Sen 100. Öğretmenim böyle bir şey olamaz. Bayılacağım galiba. Öğretmenim. Ne oldu Pamuk Şeker? Okul hayatını, eğitim hayatını elveda ediyorum. Bay bay öğretmenim. Bay bay kızım. <laughs> Arkadaşlar şunların haline bakın. <laughs> Bay bay.